Çok değerli protokol, tabii öncelikle çok değerli kadınlarımız, değerli hanımefendiler ve sevgili hemşehrilerim.
Devam et abi sen.
Emeğin, özverinin, anneliğin ve yurtseverliğin büyük simgesi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk gibi bir evladı ulusuna kazandırarak bir anne dünyayı değiştirebilir sözünü silinmez biçimde tarihe yazdıran Zübeyde annemizin huzurunda sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle toplanmış bulunuyoruz. Hiç kuşkusuz tüm dünyada sekiz Mart kutlanıyor, anlamı ve önemi vurgulanıyor. Kutlamak, öğrenmek, bilmek ve anlamak uğruna verilen mücadeleyi yaşam biçimine çevirmek de mümkündür. Uğruna verilen mücadeleyi yaşam biçimine çevirmek de mümkündür. Biz aynı zamanda kadın devrimi olarak anılan Türkiye Cumhuriyeti'nin çocukları ve yurttaşlarıyız. Kurtuluşun yiğit kadınlarını yüzyılların karanlığından kurtaran, onların eşit ve özgür bireylere dönüşmesini sağlayan ve tüm dünyaya örnek oluşturan bir halkın çocukları olmak hem büyük gururumuz hem de asla ihmal edilmeyecek sorumluluğumuzdur. Bugün belki kuşkusuz övünülecek noktada henüz değiliz. Emek sömürüsünden şiddete, cinsel istismardan fırsat eşitsizliğine kadınlarımız pek çok sorunla baş etmeye çalışırken onlara yoldaş olmak, dayatılmaya çalışılan karanlığı püskürtmek bu ülkenin her yurttaşı için ahlaki, vicdani bir sorumluluk ve yurttaşlık görevidir. Elbette tarihin çarkı durdurulamaz. Nehirler geriye döndürülemez. Elbette kadınlarımız Cumhuriyet öncesindeki duruma sürüklenemez.
Beşinci sınıf canlı muamelesine uğratılamaz. Nice bedel karşılığında elde edilen hakları gasp edilemez. Bunun aksini düşünen karanlık zihniyetlilere sekiz Mart'ta bir kere daha anımsatıyoruz. Asla başaramayacak demokratik, laik, çağdaş hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni kendinize benzetemeyeceksiniz. Karanlığınıza kurban verecek tek bir kadınımız, tek bir kızımız, tek bir çocuğumuz yoktur. Biz bu gerçekleri bir yaşam biçimine dönüştürmüş, seçimiyle, duruşuyla, kimlik ve kişiliğiyle kanıtlamış İzmir'in ve Karşıyaka'nın yurtseverleriyiz. Zübeyde annemizin huzurunda başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüz olmak üzere özgürlük ve bağımsızlığımızın mimarlarına, kadınıyla erkeğiyle bizi bugünlere ulaştıran değerlerimize, yeryüzünün bütün özgürlük ve bağımsızlık kahramanlarına bir kere daha söz veriyoruz. Mirasınız onurumuzdur. Bu onuru asla çiğnetmeyeceğiz. Bu duygularla ülkemizde yaşayan, dünyada yaşayan tüm kadınların sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Yaşasın kadınlarımız, yaşasın Türkiye Cumhuriyetimiz, yaşasın sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz. Saygılarımla.